Herkese merhaba. Benim adım Ahmet. Bugün size YouTube kanalım hakkında birkaç bilgi vereceğim. Daha doğrusu YouTube kanalım hakkında size YouTube kanalımda şey yapacağım. İşte anlatacağım yani, siz de anladınız. Evet, bugün size YouTube kanalımla anlatacağım. Ben bu kanalı tam 2 yıldır kullanıyorum. İlk başta ben bu kanala 2019 5 Mayıs'ta katıldım. Yani ben YouTube'u 2019 5 Mayıs'tan beri kullanıyorum diyebiliriz. Gerçekten bu kanalı ben abone olmak için kullanmıyorum. Sami buradan izliyorsan sana da merhaba. Lütfen yorumlara seni çok seviyorum de, yorumuna kalp bırakacağım sana abi. Neyse, anlatmaya devam. Ben bu kanalda 1000 abone, yani 12, 13, 14 aboneye ulaştığımda çok sevindim. Şu an 12 aboneyim. Ben kardeşim doğduğu üzere biz bir iki hafta video atmayı bıraktım. Niye mi? Yani abiz yani işte şey yapmak için, ilgilenmek için bir iki hafta bıraktık. Ne? Bunun kötü bir yanı var. Kötü bir yanı varsa biz de öğrenelim. Neyse. Konumuz bu değil. Gerçekten bu kanal üzerinde çok çok uğraşlar başardım. Bu kanalda bir sürü içerik bulabilirsiniz. İlk Brawl Stars, sonra Minecraft, sonra Freddy, sonra farklı farklı oyunlar oynamaya başladım. Her düşündüğümde ilk bu kanalı açtığımda hep aynı içerikler üretmeye başlamam lazım. Biraz farklı içerikler üretmeye başlamam lazım diye düşünüyordum. İşte öyle. Öyle öyle ilerledik. 1000 izlenmeyi, kanalımız 1000 izlenmeye ulaştı. Havalara uçtum. Gerçekten ben bu kadar izleneceğini hiç tahmin etmiyordum. Abonemin artması için de hiç uğraşmadım. Benim asıl amacım abone kasmak değildi. Plaket almak değildi. Benim asıl amacım YouTube'da insanların gülüp eğlenmesi için kanalımı açtım. İnsanlar eğlensin, gülsün beni izlerken diye açtım. Ben öyle abone kasmak için değil, YouTube plaket almak için değil, para kazanmak için değil. Ben o kanalı insanlar eğlensin, gülsün diye açtım. En az gülme yoksa da bir gülümsemeye alırım yani.
Ben bu kanalda çok emekler sarf ettim. Çok oyunlar oynadım. Çok korku oyunu, birkaç tane korku oyunu oynadım. En fazla izleyici olan, en fazla izleyen kanal olan, en fazla izleyen videom 54 kişiyi buldum. Çok sevindim. Kuzenlerimle bile çektim. Sude ablam, Sami abim, Selim. Selim bu videoyu da izlerse selam. Gerçekten izleyiciye ulaştığımda çok sevinmiştim. Kanalımda tam 90 video ulaştım. Niye çok abonem yok dedim. Sonra bir düşündüm. Zaten ben bu kanalı eğlence için açtım. İnsanların beni takip etmesi zorunlu değil. O yüzden bu kanalı eğlence için açtım. En az yüzünüzde gülme yoksa bile en az gülümseme olur yani. Bu kanalda çok emeğim oldu dediğim gibi. Çok zorluklar başardık falan. Falan filan. Yani birkaç gün video atamadım. Merak ettiniz mi bilmiyorum ama merak etmemişsinizdir. Videoyu her izleyen kişi yorumlara seni seviyoruz yazın. Yorumların
Kalp bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.